Şş kız, bizim Bediye var ya. Ay herif boğazda arabanın içinde şey yapmaya kalkmış.
Çok edepsiz oldun sen de be Münir.
Aa, ne yapayım canım sağ olsun. Ah, şuna bak kız.
Bu Kemal'in arkadaşı üşütüğün teki be. Hanzo mudur nedir?
Can eriği demiştin de... Dükkanda erikleri görünce aklıma geldi. Gidip götüreyim dedim.
İyi ettin. Eriği severim. Garson şunu mutfağa götür.
Bir de kasap ayarladınız mı et problemimiz de biter abla.
Hadi ulan işine yaylan.
Viski mi getireyim abla?
İstemem ulan.
İçseydiniz bir şey.
İçki kullanmam.
Dün içmiştiniz de.
Dün de içmedim. Döktüm. Hep dökeriz, hepimiz. Anladın mı manav? Senin gibiler bizim ayvalara sulanarak bakarken biz de içkiyi yere boca ederiz. Bak dinle. Akşamlara kadar can erik vişne diye kıçını yırtarak kazandığın parayı yere döktürme. Anlıyor musun? Yazık parana. Yazık sana, iyi adamsın çünkü. Müsaadenizle şu kazları yolalım bari. Ha! Her kadının eti aynı tadı verir manav. Benim gibilerin bini bin paraya sokaklarda. Bir daha gelme buraya, yazık sana.
Hem içmem deriz hem de küp gibi oluruz her gece.
Şşt, gürültü etme. Eve namuslu tanınan karılar gibi sessizce girmemiz lazım.
Şşt, ne? Şşt kız bak, kıçımızdan ayrılmayan bir herif var.
Bu bizim manav ayol.
Aa, <laughs> herif iyice kafayı üşüttü. <laughs>
Aman bir manav parçası işte. Üstünde durmaya değmez. O Zonguldak'ta iki tüccar vardı ya.
Evet.
Esmeri hani.
Ne olmuş?
Aman! Elinin körü olmuş. Herif sıka sıka mememi çürüttü be.
Çıkalım diye tutturduklarında razı olsaydın, bu gece iyi para yapardık. Ah, ah. Fatoş, canım kızım.
Güvenecek ne sevgili ne de bir dost kaldı. Felek sabret diye diye yıllarımı çaldı. Günler birer yaprak yaprak dökülürken ömrümüzde, dudak büküp bakıyorsan ne gelirdi elimizden? Böyle gelmiş, böyle gitmez, böyle derde sabır yetmez. Gözlerim
Bıktım ulan, bıktım be!
Ne oldu kız?
çare, dert bir yanda, aşk bir
Neden bıktın?
Yüzümdeki bu boyadan, önüme gelene bacaklarımı açmaktan.
Yalnız sen mi bıktın? Biz bıkmadık mı sanki?
hasret şu dünya. Dert bir yanda, aşk bir yanda.
Yahu bizim yuvamız, çoluğumuz çocuğumuz olmayacak mı? Mutlu olmayacak mıyız biz?
Geçti artık kızım, geçti. Kendini kurtarmak için daha fazla çalışıp bir iki kat alacaksın. O zaman seni bu hayattan kurtaracak birini bulursun. Telefona bakmayacak mısın?
Beni katım için alacak pezevenklerden biridir muhakkak.
Adın orospuya çıkmış bir kere. Zengin olursan hanımefendi olursun. Kurtarırsın kendini. Fakirsen orospu ismin değişmez yıllar yılı.
Ya yüreğimiz onlardan temizse?
Değişmez.
Beni mutlu edecek adamı bulup tapacağım.
Artık tapılacak insan kalmadı kızım. Herkes bozuldu.
Boş ver, fazla dram çektik. Ne üzüyoruz kendimizi? Herkes bozuksa biz de bozuğuz. Kapat şurayı da yatalım.